Pan-tilt yönlendirme sistemi, radar altı, optik altı, silah altı, anten altı sistemler. Bildiğiniz üzere otonom ve uzaktan kontrol edilebilir sistemlerde bir kontrol mekanizması şart. Burada pan-tilt devreye giriyor. Gimbal ailesinden gelen iki eksenli çalışan, pan ekseni ve tilt ekseni olmak üzere yönlendirme birimi olarak geçiyor. Dediğim gibi radarın altına, optiğin altına, antenin altına veya silahın altına takarak sistemin hareketli olmasını sağlıyorsunuz. Dünya savunma sanayisinde pan-tilt vazgeçilmez bir ürün ve çok fazla sirkülasyonu olan bir ürün. Türkiye'de ne yazık ki ithal kalemler içerisinde bulunan en önemli noktalardan bir tanesi pan-tilt'ti. Biz aslında buraya bir çare bulabilmek için bu serüvene başladık ve çok da güzel ilerliyor. Şu an pan-tilt tarafında on bir çeşit ürünümüz piyasaya çıktı. Hepsinin M I L S T D sekiz yüz on G kapsamında kalifikasyon süreçleri tamamlandı ve e, lokomotif savunma sanayi firmalarımız da e, karşılık buldu. E, Birçok firmamız da kullanmaya başladı. Hem radar altı olsun, hem anten altı olsun, hem de optik altı olsun. üç örneği de şu an e, sahada görebiliyoruz. Yaklaşık dört aydır da sahada sistemlerimiz direkt müşterilerimiz tarafından test ediliyor. Neden ara ürün üretiyoruz? Biz e, bu yola çıkarken aslında kendimize belirlediğimiz misyon ve vizyon ara ürün tarafında ihracatçı potansiyelimizi artırarak Türkiye'nin de ara sistemlerde ne olabileceğini göstermekti. Çünkü son zamanlarda, son on yıldır savunma sanayisi çok gelişti ülkemiz adına ve çok başarılı projelere imza atıldı. Birçok firmamız birçok ülkeye ihracat projesi gerçekleştirdi. Ama hep son ürünler. Burada e, İHA'ları, SİHA'ları ve benzeri sistemleri görebiliyoruz. E, araçları, kara araçlarını vesaire. Ama ara sistemde de muhakkak birden fazla firmamız yurt dışına ihracat potansiyeli oluşturup kendini temsil edebilir, ülkemizi temsil edebilir durumda görüyoruz. Çünkü Avrupa'ya baktığımız zaman Avrupa'dan birçok pan-tilt, pan-tilt özelinde konuşmam gerekirse ürün alıyoruz ve bizden çok çok daha küçük ölçekli ülkelerden ürün alıyoruz. Ve bizim teknolojimiz onlardan çok daha yukarıda. Bizim hedefimiz Avrupa pazarına pantiltlerimizi satıp ara sistem konusunda ihracatta hem ülkemizin hem de şirketimizin ismini duyurabilmek.